Herkese merhabalar. Bu videomuzda dejavu nedir? Bir olayı daha önceden yaşadığınız hissi neden kaynaklanır konusunu ele alacağız. Dejavu Fransızca'da zaten görülmüş demektir. Dolayısıyla ne olduğu isminde gizlidir. O anda gördüğünüz ya da deneyimlediğiniz bir olayı daha önceden gördüğünüzü ya da deneyimlediğinizi sanma ya da hissetme halidir. Siz de mutlaka deneyimlemişsinizdir. Off, dur, bu anı sanki daha önceden yaşamıştım, hatırlıyorum deyip kafanızın karıştığı olmuştur. Bu olayın nedenleri halk arasında birçok farklı şekilde izah edilmektedir. Kimisi reenkarnasyon, müneccimlik, geleceği görme gibi bilim dışı, sahte bilimsel konulara bağlarken popüler kültür bunu evrenin dinamiklerindeki bozulma, hata olarak tanımlamıştır. Peki işin aslı nedir? Bilim dejavu hakkında ne söylemektedir? Gelin hep birlikte buna bakalım. Dejavu nedir? Bilim literatüründe dejavu ilk defa 1928 yılında Edward Titchener'ın Bir Psikoloji Kitabı isimli kitabında tanımlanmıştır. Dr. Titchener durumu şöyle izah etmektedir. Beyin bir deneyime yönelik olarak tam bir algı üretmeden önce kısmi bir algı yaratır. İşte bu kısmi algı daha önce deneyimlenmiş bir olay olduğu hissi yaratmaktadır. Bilim camiasında dejavu, hatırlanan veya yeni oluşturulan bir anıda meydana gelen ve yeniden yaşanmışlık hissi uyandıran bir hafıza hatası olarak görülmektedir. Dolayısıyla kült film serisi The Matrix'in bu konudaki açıklamasının gerçeğe en yakın açıklama olduğu söylenebilir. Filmde Carrie-Anne Moss tarafından canlandırılan Trinity karakteri dejavu'yu şöyle açıklar. Dejavu genellikle Matrix'te bir hata oluştuğu anlamına gelir. Bir şeyler değiştirdiklerinde meydana gelir. The Matrix'in felsefi altyapısının bilinç ile gerçeklik arasında gidip gelen bir sorgulamaya dayandığı düşünülecek olursa, dejavu'nun bilincimizde oluşan gerçeklik ve hafıza algısındaki geçici bir hata olduğu açıklaması oldukça isabetlidir. 2004 yılında yapılan bir araştırmaya göre her 3 insandan 2 tanesi ömründe en az bir defa dejavu görmüştür. Dejavu nasıl oluşur? 1928'den bu yana konuyla ilgili birçok hipotez ileri sürülmüştür. Bunlardan en güçlüleri ve deneysel arka plana dayananları hafıza ile ilişkili olan hipotezlerdir.
Kısa dönem kısmi bilinç kaybı. 1941 yılında bir araştırma dejavu'nun nasıl oluştuğunu güzel bir şekilde göstermektedir. Dr. Bannister ve Dr. Zangwill deneklerine bazı materyaller göstermiş ve onları öğrenmelerini istemiştir. Sonrasında hipnoz yöntemiyle hipnoz sonrası bilinç kaybı hali yaratmışlardır. Böylece hipnoz öncesi gösterilen materyallerle olan hafıza bağlantılarını zayıflatmayı hedeflemişlerdir. Daha sonrasında deneklere hipnoz öncesinde gösterdikleri materyalleri yeniden göstererek ne hatırladıklarını sormuşlardır. 10 denekten 3 tanesi bu materyalleri daha önce gördüğünü ancak nerede gördüğünü hatırlamadıklarını ve dejavu yaşadıklarını söylemiştir. Benzerliğe dayalı tanımlama. Benzer şekilde 2008 yılında Dr. Cleary tarafından yapılan bir araştırmada dejavu'nun hafıza tiplerinden benzerliğe dayalı tanımlama ile ilgili olduğu gösterilmiştir. Sonrasında 2012 yılında yapılan ve sanal gerçeklik kullanılan deneylerde bu tip hafızanın gerçekten de dejavu ile yakından ilişkili olduğu ispatlanmıştır. Sanal gerçeklik içerisinde o anda gösterilen bir sahnenin genel hatları daha önceden görülen ancak tam olarak hatırlanamayan bir sahnenin genel hatlarıyla belli bir ölçekte uyuşuyorsa kişi dejavu yaşadığını düşünmektedir. Şifreli bilinç kaybı. Yapılan bazı diğer çalışmalar da bu sonuçları farklı yönlerden desteklemektedir. Beynimiz kusursuz değildir. Dolayısıyla ara sıra hatalar yapar ve hafızada olan bilgiler bozulabilir, çarpıtılabilir ya da silinebilir. Ancak kimi zaman hafızamızda yer alan bilgiler şifreli bilinç kaybı denen bir şekilde silinir. Bu anılar büyük oranda silinmiştir. Ancak bir kısmı da beyin içinde korunmuştur. Sonradan bu anıya benzer bir durumla karşılaştığımızda bu silik anıyı yeniden hatırlamaya çalışırız. Anı o an yaşadığımıza çok benzerdir. Dolayısıyla aynısı zannederiz. Öte yandan anımız o anki yaşadığımızdan bir miktar farklıdır. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz anın farklı olduğunu sanarız. Bu da dejavu algısı ile birebir örtüşür. Beyin lobları arasında gecikme. Dr. Robert Efron gibi kimi bilim insanları dejavu'nun iki beyin lobu arasında verinin işlenme hızındaki mikrosaniyelik farklardan da kaynaklandığını ileri sürmüştür. Bir veriyle karşılaştığımızda beynimizin sol lobu da sağ lobu da bu veriyi kendi bünyesinde işler. Ancak gelen verilerin sıralanması işi sol beynin temporal lobunda yapılır.
Normalde beyin sol beyne doğrudan giren sinyaller ile sağ beyin üzerinden geçerek gelen sinyaller arasındaki zaman farkını düzeltir. Yani sinyalleri senkronize eder. Ancak bunu kusursuz olarak yapamadığı zaman sinyaller arasında senkronizasyon bozukluğu olur. Bu da dejavu algısının sebebi olabilir. Beynimizin iki lobunu birbirine bağlayan corpus callosum isimli köprüdeki nöral ağlarda meydana gelen aksama, iki tarafın verilerinin zamansal olarak birbiriyle örtüşmemesine neden olabilir. Bu da esasında aralarında 10 mikrosaniye fark oluşacak iki sinyalin arasında 15 mikrosaniye fark olmasına neden olur. Beyin bunun 10 mikrosaniyesini düzeltir. Fakat geriye kalan 5 mikrosaniyelik fark dejavu algısına neden olur. Birey aynı olayı iki defa yaşadığını sanır. Rüyalar. Bir diğer olası açıklama, rüyalarda oluşturulan silik anıların gerçek hayatta benzerleriyle karşılaşmamız halinde sahte anılar yaratıyor olmasıdır. Alan Brown tarafından 2004 yılında yapılan bir çalışmada katılımcıların %20'sinin dejavu deneyimlerinin rüyalarıyla örtüştüğü, %40'ının ise hem rüyalar hem de gerçek hayattaki deneyimlerle örtüştüğü tespit edilmiştir. Hastalık sonucu dejavu. Son olarak dejavunun bazı hastalıklarla ilişkisi olmasından da söz etmekte fayda var. Tarih boyunca dejavu, şizofreni, anksiyete ve kişilik bozukluklarıyla ilişkilendirilmiştir. Ne yazık ki bu hastalıklarla ilişkisi tam olarak ortaya konamamıştır. Fakat yan lob epilepsisi isimli bir hastalıkla doğrudan ilişkisi olduğu keşfedilmiştir. Bu ilişkiyi irdeleyen bilim insanları dejavunun aşırı nöral elektrik boşalması sonucu oluştuğu fikrini ileri sürmüşlerdir. Normalde epileptik olmasa da her insan orta düzeyli epileptik nöbet geçirebilir. Bu tip bir elektrik boşalması herhangi bir bireyde hafıza hatalarını doğurabilir ve bir dejavuyu tetikliyor olabilir. Dejavunun görülme sıklığının 10. kromozom üzerinde bulunan LGI1 isimli bir genle de alakalı olabileceği düşünülmektedir. Bu geni taşıyan insanlarda orta düzeyde epilepsi durumu görülebilir. İlişkili konular ve sonuç. Sebebi her ne olursa olsun, dejavu olgusunun bilimsel izahı bir sahte bilim olan parapsikolojinin iddia ettiği müneccimlik veya doğaüstü herhangi bir süreçle ilgili değildir. Sinir bilimsel araştırmaların her geçen gün güç kazanmasıyla bu tip tam açıklanmamış biyolojik unsurlar da gün ışığına çıkarılmaktadır.
Örneğin kullanılan bazı ilaçların sinirler üzerindeki etkisinin dejavuyu arttırdığı gözlenmiştir. Dolayısıyla yediğimiz besinlerin sinirlerimiz üzerindeki etkisi bile bu olayları açıklayabilir. Bunun haricinde konuyla ilişkili bazı diğer örnekler de vardır. Örneğin jamais vu, daha önce karşılaşmış olduğumuzdan emin olduğumuz bir durumda kendimizi o durumla ilk defa karşılaşıyormuşuz gibi hissetme halidir. Belli dil bozukluklarında, bilinç kayıplarında ve epilepsi durumlarında görülebilir. Jamais vu olgusunu kendiniz tetiklemeniz de mümkündür. Eğer 60 saniye boyunca simit sözcüğünü tekrar tekrar yazacak veya sözlü olarak tekrar edecek olursanız bir süre sonra kelime anlamını yitirmeye başlayacaktır. Buna rağmen tekrar etmeye devam ettikçe simit sözcüğünün gerçek bir sözcük olduğuna dair şüphe duymaya başlarsınız. Bu, jamais vu olgusuna oldukça benzer bir deneyimdir. Presque vu, hepimizin sıklıkla deneyimlediği bir şeyi hatırlamak üzere olduğumuz, kelimenin dilimizin ucunda olduğu ancak hatırlayamadığımız durumlar için kullanılır. Sadece görmek de değil, işitme ile ilgili durumlarda da benzer hafıza sorunları oluşabilir. Örneğin déjà entendu, duyduğumuz bir şeyi daha önceden duyduğumuzu düşünme ancak emin olmama halidir. Son olarak deja vu ise yaşanılan bir olayın ileride tekrar yaşanacağını düşünme hissidir. Bu terimler hakkında çok fazla bilimsel araştırma yürütülmemiştir. Gelecekte yapılacak araştırmalarla bunların sebepleri daha net olarak anlaşılabilecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.